Delik deşik bir gömlek, kışın tam ortasında hayal et. Alabildiğin sadece kapı kilitlerinden yarım bayat ekmek. Menü seçmek istersen çöp kovasını keşfet. Çünkü burada dönen hayat efendilerin masalarına koyulan etleriyle dönmüyor bilin. Ekranlara soka soka yedikleri haltları sakın ha görmezden gelmeyin. Görmezden gelmeyin. Kolaymış gibi gösterdikleri hayatı kendi pencerelerinden bir kere bile bakmamış olmaları üzüyor ve en çevrili alanda bile daraltıyor beni. Buna çare aramıyor musun sahi? Korkuyor musun yani yüzleşeceğin o sülüyetle? Korkma, korkma. Bir şey olmaz sizin gibiler ama kazandığımızda göreceğim o yüz ifadenizi de. Para pul kurtarabilecek mi bakalım, ayağınız kaydığında bile sarılacaksın zamanı gelince. Dışarıda yaşayan, ayakkabısı olmayan o küçük kardeşe. Allah'ınız olmuş lan sizin para. En küçük bir olayda hemen onu ara. Taşı diplerden arşa uzanma yoksullara. Ağzımızdan çıkan adalet lafı yerini bulmadan yolla da taşa. Salak yok karşınızda, anlayın artık. Nereye kadar gider böyle anlatın anlayayım. Gariban fakirlikten kurtulmaya çalışırken gözlerine soka soka aldığınız her şeyin amına koyayım. Ha, ha. Silah benim elimde, beynimde, belimde. Sabah saat 5'te hurda savaşına giren çocukların da anlattıkları kalbinin tam ortasından girecek mi mermi değerinde? Sorun mu var, halledelim hemen. Ayık beni gözlerimden belli ediyor mu yorgun olduğumu dünden bugüne dair kin ve nefretten arındık ellerimiz sadece pis kaldı. Utanma kolay değil bu yaşam şartı. Görsen iğrenirdin o engebeli hayatı. Kırmızı mavi yankılandığındaki çığlıkları duysan kulakların sızlardı. Dört bir yandan yükselen anne feryatları benim içimi yaktı. Gece uyuyamadığım yastığın kılıfları hep ıslaktı. Sor şimdi böyle birinin gözlerinden görmek dünyayı nasıl bir histir? Nasıl bir histir? Anlatayım. Çaresiz ve bitkin, her daim içinde olan burukluk asla ama asla geçmeyecektir.